İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bu videoda bademin gelişimini anlatmaya çalışacağım. Geçen 2 yıl önce aşılanması yapılan badem ağacının 2 yılda çiçek açması ve meyve verecektir bu badem ağacı. Bu badem ağacı zamanla işte etrafında da gördüğünüz gibi yeni çiçekler açmaktadır. Bu çiçekler büyüyüp onlar da birer badem olacaktır. Yaprakları da gelişmeye başlamıştır işte. İşte badem ağacının gelişimi gün geçtikçe badem ağacı diğer çiçeklere göre daha çabuk gelişimini
Görüyoruz.
olmaktadır. İşte badem ağacının yanında da bir çiçek ağacı diktik. O da yeni filizlenmeye başlamış. Çiçek ağacı dikmiştik.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizlere bu videoda bademi anlatmaya çalıştım. Herkes kendine iyi baksın.
Evet.
Ne kadar çok like atarsanız o kadar hızlı
Yükleyeceğiz.
video çekip göndermeye başlayacağız.
Görüşürüz.
Görüşürüz.